Eh, beni buraya temizlik ustası gönderdi. İşler birbirine girdiği zaman senin gibi çocuklarla konuşup yardım almam gerekiyor.
Ben bu oyundan temizliğin önemini öğrendim. Değil başka, örneğin sokaklara da dikkat edeceğim. Yerdeki çöpleri çöp kutusuna atacağım.
Ee, böylelikle kendi sağlığıma ve insanların sağlığına da daha fazla dikkat edeceğim.
Temiz olmazsak pis oluruz ve kendimize zarar vermiş oluruz.
Yaşadığın dünyaya özen göstermek, yaşadığın yere özen göstermekle başlar, bunu sakın unutma.
Sevgili Scotch-Brite ekibiyle birlikte, Milli Eğitim Bakanlığı'yla birlikte e, temizlik konusunda aslında üstünkörü geçilen, önemsenmeyen, e, çocuklar için ise çok önemli olan, değerli olan bir konuyu eğlenceli bir şekilde hem de müzikle bezenmiş bir şekilde e, anlatmaya çalıştık çocuklarımıza. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar?